Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dokuzuncu sınıf birinci ünitenin ilk konusu İslam inancında bilginin kaynakları. İslam inancında biz imanımızı edindiğimiz, elde ettiğimiz bilgilerin üzerine kurduğumuz için doğru bilgiyi elde etmek çok önemli ve bunun farklı yolları var. Üç tane farklı yol var doğru bilgi elde etmenin. Sadık haber, aklı selim yani selim, sağlıklı bir akıl ve sağlıklı duyular, salim duyular diyoruz bunlara. Sadık haber deyince neyi kastediyoruz? Ee, sadık haberin ilki peygamberden bize gelen haber oluyor. Ne demek bu? Ne demek istiyorum bununla? Ee, peygamberin Yüce Allah'tan Cebrail aracılığıyla aldığı vahiy, bunu bize aktarması, biz buna peygamberden gelen haber diyoruz. Bu sadık haberin ilki oluyor. İkincisi de mütevatir haber. Mütevatir haber ne demek? Bunun bir tanımı var İslam literatüründe. Ee, mütevatir haber yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan üçten fazla topluluğun, yani on beş yirmi kişilik bir topluluğun her nesilde e, yanlışlık olmadan, değişmeden bize aktardığı haberdir. Bu ikisi sadık haber oluyor ve bu şekilde elde ettiğimiz bilgiler doğru oluyor. Bunları doğru kabul ediyoruz biz ve inanılması gereken bilgiler olarak kabul ediyoruz. Diğer bilgi kaynağımız selim akıl. E, aklı selim yani e, çevresinden, kötülüklerden, bulunduğu ortamdan, sosyal kültürden etkilenmeyen akıldır. Yani insanın e, doğduğundaki kendisine verilen o saf temiz akıl. Bu akılla yansız, tarafsız, objektif olarak elde ettiğimiz bilgileri de doğru olarak kabul ediyoruz. Bunun aksi olan, yani kendi çevresine uyarak, yani çevresinin bakış açısını benimseyip e, ya da ön yargılı bir şekilde bakılan e, olaylar sonucunda elde edilen bilgileri biz doğru olarak kabul edemiyoruz. Diğer bilgi kaynaklarımız salim duyular. Ee, insanın beş duyu organı var. Görme, işitme, tatma, dokunma e, ve koku alma. Bunlarla elde ettiğimiz e, bilgileri de biz doğru olarak kabul ediyoruz. Mesela koku alma duyum bozulmuşsa bununla e, yani bir çiçek kokladığımda onun kokusunu ben gerçeğe uygun olarak almayacağım. E, bu şekilde elde ettiğim bilgiyi yanlış kabul ediyoruz. Tekrar toparlıyorum. İslam'da üç tane farklı bilgi elde etme yolu var. Sadık haber, selim akıl, salim duyular. Bunlarla elde ettiğimiz bilgilerin üzerine inancımızı inşa edebiliriz. Bu bilgileri objektif ve doğru olarak kabul edebiliriz. Ee, zaten yanlış bilgiler üzerine kurulan bir inanç İslam'da e, geçerli ve doğru bir inanç olarak kabul edilmiyor. İnancımın doğru bilgiler üzerine kurulması gerekiyor. Ee, yine Allah Kur'an'da pek çok ayette insana kendisine verilen aklı kullanması gerektiğini, çevresini gözlemlemesi gerektiğini, içinde bulunduğu kainatı gözlemlemesi gerektiğini ya da peygamberin ona ilettiğine inanması gerektiğini e, emrediyor insanlara. Yani bunlar Kur'an'da da tek tek çeşitli ayetlerde vurgulanan hususlar.